Hırvatistan Ligi ekiplerinden Rijeka'da forma giyen Toni Fruk katıldığı bir programda transfer için olay bir açıklamada bulundu. TRANSFERİMİ Fenerbahçe engelledi. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde adı sıklıkla Benfica ile anılan 24 yaşındaki Hırvat oyuncu o döneme dair konuştu. Transferin gerçekleşmesi için Benfica'nın, Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe'ye elenmesi gerektiğini söyleyen Fruk şu ifadeleri sarf etti: "Biraz garip bir durumdu. En azından menajerim bana öyle söyledi. Avrupa'da hangi turnuvada yer alacaklarına bağlı olduğunu söylediler. Benim transferim için Fenerbahçe'ye ön eleme turunda yenilmeleri gerekiyordu." Performansı bu sezon Rijeka formasıyla 29 resmi maça çıkan Toni Fruk bu karşılaşmalarda 11 gol ve 2 asistlik skor katkısı sağladı.